Sayın Mustafa Varank, size sesleniyorum. sekizinci dönem Bursa AK Parti birinci Bölge Milletvekili aday adayı olarak size sesleniyorum. Bakın Sayın Varank, bir on beş Temmuz yaşandı. Kardeşiniz, değerli hocam orada şehit oldu. Öldü yani, öldü. Varank, siz bakan oldunuz. Sayın Varank, bugün günlerden Perşembe, Cuma, Cumartesi, yani iki gün geçtikten sonra seçim var. Hangi üst akıl, hangi bilim, hangi evrensel din ahlakı bugün için Özcan Deniz'in, ki Özcan Deniz parayla sanatını yapıyor. Yani hayatını idame ettirebilmek için. Onun belki yüzde yirmi beş bir günahı var. Ya konser veriliyor, konser. Sayın Varank, size sesleniyorum. Bursa'daki Davut Gürkan frekansları dünyaya kapatmış. Recep Tayyip Erdoğan diye birini de tanımıyor zaten. Alinur Aktaş desen keza on beş yıl İnegöl'de belediye başkanlığı yapmış. İnsan ölür. Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği şekilde söylüyorum. İnsan ölür, kalır eserim diyeceği bir eseri olmayan bir Alinur Aktaş frekanslarını Tayyip Erdoğan'a da kapatmış. Keza eski kaymakam, önceki dönemlerde kaymakamlık yapmış. Ulaş dünyaya kapanmış ki orada genel sekreterdir. Devleti İçişleri Bakanlığı temsil etmektedir. Süleyman Soylu'dan utanmaları lazım, hepsinin utanmaları. Bakın İstanbul'da destan yazıyor kendi bölgelerinde, ilçelerinde. Ya neyin kafasını yaşıyorlar ki? Konser veriliyor. Ya on bir şehrimizde, benim memleketim olan Diyarbakır'da, Urfa'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, Hatay'da, Osmaniye'de, Sayın Kürşat Çapar, ailenden insanlar öldü. Allah hepsine tahsilatını affetsin. Sabri Cemil diliyorum ölenlerin yakınlarına, ama ya konseri hiç mi ya? Bu kadar mı frekanslarınız kapalı? Beyefendi diyor ki konser yapılmasın. Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan vicdanıyla sesleniyor. Sizler vicdanı vicdanı bırakmışsınız bir kenara. Ya neyin konseri bu? Sayın Varank, Sayın Bakanım, size söylüyorum, kardeşane söylüyorum ya. Ya orada Sayın Alinur Aktaş, ya Sayın Davut Gürkan, gittiniz deprem bölgelerinde insanların acılarına şahit oldunuz.
Gitmediniz mi? Ben de gittim. Kürşat Çapar arabalar verdi, sarı otobüsler verdi. Ben oradan depremzede aileleri getirdim Bursa terminaline. Videosunu paylaştım. Hani insanlar ölmüş. Acılar daha taze. Altı ay geçmemiş. Ya benim törem, Türk'ün töresinde bir taziye var. Bir acılarının yaşanması var ya. Ya bir Ermeni bir Yahudi acısını yaşıyor. Ya siz neden insanların acısına saygı göstermiyorsunuz? Hangi akıl, hangi üst akıl, hangi bir beyin, hangi beyin böyle tutuklan, tutulmuş ki Özcan Deniz'in konserini getiriyorsunuz ya? Bakın arkadaşlar, iki gün sonra keser döner, sap döner. Bu insanlar size öyle bir tokat atar ki sandıkta. Acısını yaşamayan insanlara, acılarını yaşattırmadığınız insanlara, ya siz duymadınız mı orada? Size söylüyorum. Allah rızası için size söylüyorum. Sayın Alinur Aktaş, Sayın Davut Gürkan, ya Sayın Varank. Toka binip iniyorsun, biniyorsun iniyorsun toka. Tamam, dünya için güzel bir olay. Arkadaşım, aracın tanıtımı başka türlü de olur. Yani konser neyin hangi hizmet ediyorsunuz? Z kuşağı da size gülüyor ya. Ya kararsızları da çıldırtıyorsunuz. Yani yazık ya. Gerçekten yazık ya. Ya kendinize acımıyorsunuz. Anladım ben. Sizi tamamen anladım. Alinur Aktaş sen de dahil. Davut Gürkan hele sen. Babam bir de imam ya. Merhum babana hiç mi bir şey öğrenemedin babanın dizinin dibinde ya? Nur içinde yatsın adam ya. Sayın Ulaş Alkan. Senin baban, baban o babanın git elini öp, elini. Git o ailenin elini öp. Ya hiç mi sizde merhamet yok ya? Ne konseri bu efendim? yirmi sekizinci dönem. Benim midem kaldırmıyor ya. Ben de AK Parti'nin bir evladıyım. Geniş bir aileyiz biz. Büyük bir aileyiz. Ya ailenin içinde böyle yapılırsa ya Millet İttifakı'na, Kemal Bey'e niye malzeme veriyorsunuz? Nur Hayat Altaca, ablam Orhan Sarıbal, inanın sizlerden çok daha iyiler yani. Çok daha iyiler. Çok daha karakterce çok daha iyiler yani. Bunları malzeme olarak kullanabilirlerdi ya. Ya neyin konseri bu ya? Kendinize gelin arkadaşlar, kendinize gelin. Bir de hangi yüzünde hayası olmayan zihniyet tutmuş, hayası olmayan, hayası olmayan yani kardeşlerine söylüyorum. Bir de tutmuş toplu taşıma araçlarına reklam vermiş. Reklam vermiş. Gazeteci Necmi İnci de bunu malzeme yapmış, sosyal medyasında paylaşmış. Paylaşacak tabii ya.
Ya ne kadar bu, ne zaman bu kadar kirlendik ya? Ne zaman, ne tez bu kadar kirlettiler ya bu ortalığı? Sayın Varank, size sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a acımadığınızı anladım. Ya merhamet duygularınız da mı körüklendi, kilitlendi yani? Beni şimdi mahkemeye verirsiniz de buyurun verin ya. O davaya bakacak hakime, savcıya da diyorum. Vicdanlarınız nasıl bir şey ki böyle kilitleniyor ya. İnsanlar ölmüş ya. Nasıl bir konser verebilirsiniz ya? Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım. Bakın siz bana inanın, bana, bana inanın. Rize'de de geldim. Ordu, Samsun, Giresun mitinglerinize geldim. Orada mazlum insanlar kalbini size vermiş, canını veriyor ya. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, dünyanın hiçbir yerinde devlet başkanı için Allah'ım ömrü vefa etmeyecekse benim canımı al Recep Tayyip Erdoğan'a, Tenzile Erdoğan'ın ak sütü kadar helal olsun diyen hiçbir millet yok. Size söylüyorum Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Alinur Aktaş'ı, Davut Gürkan'ı, Tenzile Erdoğan'ın yüzü su hürmetine, kabri başı için, kabri başı için Sayın Süleyman Soylu, Sayın İçişleri Bakanım, size sesleniyorum. Sayın Sabri Erdil, Recep Sabri Erdil, Sayın Tayyip Sabri Erdil, size sesleniyorum. Bakan yardımcım, merhuma annelerinizin yüzü su hürmetine Ulaş Alkan'ı hemen şimdi, bugün kararnameyle yazınızı yazın. Seçime giderken, köprü geçerken merhum Süleyman Demirel her ne kadar da birlik beraberlik için o süreçlerde, o günkü yaşadığı şartlarda köprü geçerken at değişmez denmiş olsa dahi bugünkü şartlar, içinde bulunduğumuz durum. Ya konser ne demek ya? Ya konser ne demek? İnsanlar ölmüş ya. Ya daha dün değil, evvelsi gün Sayın Cumhurbaşkanımız beyefendi açık hava mitinginde, açık hava toplantısında elli bin canımız dedi, insanımızı toprak altında gömdük dedi ya. Acımız taze dedi ya. Ya Sayın Varank, ne size hiç danışmanların da mı bir işe yaramıyor ya? O konseri iptal edin Sayın Varank. O konseri iptal edin Sayın Varank. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bir kez daha söylüyorum. Değer yargılarınız için, değerli eşiniz Emine Gülbaran Erdoğan ablamın yüzü su hürmetine, merhuma anneciğiniz Tenzile Erdoğan'ın yüzü su hürmetine, Davut Gürkan'ı hemen şimdi, Alinur Aktaş'ı hemen şimdi o makamlardan alınız. Bir kararnameyle alabileceğiniz irade ve gücün sahibi, yegane sahibisiniz. Ya milletin aklıyla alay ediyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.